Devran, Onur, Cicibebe mi çubuk kraker mi?
Cicibebe. Cicibebe.
Peki şuna cevap verin. Cicibebe mi, Tombi Cips mi?
Cicibebe.
Ne cici bebeğim? Peki bisküvi mi Cicibebe mi?
Cicibebe.
Atmasana.
Cici bebeği attı.
Nimet o.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu cici bebeği istiyordunuz ki. Bak bak. Bak şimdi gülmeyi bırak da. Bir şey söyleyeyim mi? Cicibebe attığın için bu cici bebeği sana vermeyeceğim. Al bakalım. Ya. Hadi çık. Tamam, kapıyı kapatın hadi. Yavaş. Yavaş dedim. Elinize dikkat edin. Tamam, dikkat edin. Tamam. Yine merdivende kaldım ama bu ayakkabıları kim toplayacak? Ayakkabıları topla, tamam mı? Hadi. Bak şimdi ne gelecek bak. Bekle Onur. Bak. Kapattım. Kırmızı gelecek mi bakalım? Kırmızı gelecek mi? Kırmızı gelecek mi bakalım? Dur. Döndür.
Bakayım ben.
Döndür. Evet. Geldi mi? Sana beyaz mı geldi? Dur bakalım buna ne geldi bakalım. İnşallah kırmızı gelmiştir. Dur. Ne geldi? Mavi geldi. Bir türlü gelmedi kırmızı.